Herkese merhaba, ben Yaren Kamber. DataTalks içeriğimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Genç Veri ekibi olarak bu videomuzda biraz daha metadatayı ele almak istedik. Pandeminin etkisiyle hızlanan dijitalleşen süreçler bizlere veri savunuculuğu noktasındaki bilgi yeterliliğinin sınanması gerektiğini bir kez daha göstermiş oldu. Yapılan online alışverişler, her sosyal medya platformunda onan verdiğimiz aydınlatma metinleri aslında kişisel verilerimizin nasıl kullanıldığını bizlere gösteriyor. Fakat bu aydınlatma metinlerinin okunurluğu da bir o kadar düşük. Biz de Genç Veri ekibi olarak bireylere veri savunuculuğunu kazandırmak ve bu konuyu toplumsal bir mesele haline getirerek bireylerin kendi verilerine kendileri sahip çıkmaları için farkındalık kazandırmak ve bu yüzyılın en kıymetli şeylerinden biri olan verinin ne olduğunu daha net göstermek istedik. Fakat veriden ziyade iş aslında üst veri adıyla bilinen metadata'da. Neredeyse data kadar kıymetli olan metadatayı bir verinin etrafındaki veriler olarak tanımlayabiliriz. Örneklerle metadatayı anlatmamız gerekirse bir kitabı ele alalım. Kitap datamız olsun. İçinde ele aldığı her bir konu verilerimizi oluşturuyor. Metadata ise kitabın sayfa sayısı, boyutu, basım evi, basım yılı, kitap kapağı gibi diğer unsurları. Aslında tüm bu yapılar kitabın metadatasını oluşturmuş oluyor. Bir diğer örnekle Google aramalarında karşımıza çıkan tüm sonuçlar birer metadatadır. Data hakkında bizlere bilgi verir. Sitenin adı, içeriği, başlığı hakkında bilgi verir. Bu metadataya tıkladığımızda datanın kendisine ulaşmış oluruz. WhatsApp, Google gibi platformların en sevdiği şeylerden bir tanesi kesinlikle metadata. Hemen hemen hepsi metadatayı çok aktif bir şekilde kullanıyor. Hangi telefonu kullandığımız, hangi lokasyon ve I P'den yazıştığımız, kimlere mesaj attığımız, kimlerden mesaj aldığımız, kimlere cevap verip vermediğimiz, kimlerin size cevap verip vermediği. Bunlar biliniyor. Ve tabii ki de içeriği kadar da kıymetli unsurlar. Hatta bana kalırsa daha da önemli diyebiliriz. Bu yüzden metadatayı şifreleyen uygulamaların tercih edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Şöyle ele alalım. Diyelim ki bir kadın saat on iki ile on üç aralığında WhatsApp'tan bir kadın doğum doktoru ile yazışmış olsun. Ardından yine WhatsApp üzerinden bir aile planlama merkezi ile on dakikalık bir sesli görüşme yapmış olsun. Ve hastanenin birine de WhatsApp'tan bir dosya göndermiş olsun. Şu anda bu kadının WhatsApp'ta neler konuştuğuna dair bir bilgimiz var mı? Yok. Fakat bilinmesine de gerek yok. İçini okumuyoruz ama bunların ne noktalara doğru gidebileceğini tahmin edebilir bir hale geliyoruz.
Bu sebeple daha önce de belirttiğimiz gibi kullandığımız uygulamalarda metadata'nın şifrelendiğinin aydınlatma metinlerince okumamız gerektiğini savunuyoruz. Genç Veri ekibi olarak veri savunuculuğuna hepimizi bir kez daha davet ediyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir ve veri savunuculuğu hakkında daha detaylı bilgilere ulaşarak güncel kalabilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek üzere.